Evet arkadaşlar, Sedef'le beraber okulun oradan sınav provası için başlıyoruz.
Evet, çıkmayı bekliyoruz.
Evet, hazırlıklarımızı yaptık. Vites 1, el frenimizi indirdik. Tam sol yaptık.
Sinyalimizi verdik.
Şimdi evet, sol sinyalimizi ver, elvisin yaptık. Şimdi bekliyoruz yolun müsait olmasını. Çok araç geliyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Acele etmeye gerek yok.
Böyle biraz çıkarsak mı hocam? Belki yol verebiliriz.
Aynen, burnunu birazcık çıkartabilirsin. Hatta arkamızdaki de çıkmaya çalışıyor.
Hiç yol verecekler gibi de değiller.
Aynen, yavaş yavaş burnunu biraz daha çıkart bakalım. Belki bir tane delikanlı çıkar. Pek kalmadı ama. Heh, evet. O da dönecekmiş zaten. Toplayıp yarım tur şeridimize doğru. Sonra düzeltip yolumuza devam ediyoruz. Evet, aferin, güzel geçtik. Evet, artık yol verecek mesafemiz yok, mecbur.
Hı.
Evet, gaz sesini duy. İşte o titreme gazı az verdiğin için.
Evet. Az bastığım için.
Evet, bugün birinci kavşaktan gireceğiz arkadaşlar. Sınav günü artık bahtımıza hangisi çıkarsa.
Şansıma. Aynen öyle.
<laughs> Evet, aferin. Trafik sıkışık olursa yolu kontrol edip erken geçebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ama sol şeritte yavaş kalmamak için hemen evet vitesimizi 4'e alıp evet aferin.
Dördü alacağız.
Sinyalimizi erken verirsek arkadaki araba bizi rahatsız etmez. Düz gidecekse sağ şeride geçer.
Dönebilir miyiz dört?
Yoksa neden sol şeritten gidiyoruz diye sorgular bizi.
Evet.
Şimdi yavaşlayıp kavşağa gelmeden 30'a kadar yavaşlatıyoruz. Çok güzel. Geniş alıp sağ şeritten. Evet, aferin. Yine yarım tur çeviriyoruz.
Vites.
Sonra durunca hemen vitesimizi 1'e alıp evet, aferin. Şeridimizde araç gördüğümüzde hemen sol sinyalimizi verip evet o dönüş yaptığı için mecburen boşluğa yine girip bu sefer artık sinyalimizi verip evet hemen vitesimizi 1'e alıp acele etmeden sola kaçarak hareketi başlatıyoruz arkadaşlar.
Şurada bir.
Evet, gördüğünüz gibi yollarımız çok bozuk.
Evet maalesef.
Yetkililere seslendik ama sesimizi duyan olmadı. Zıplaya zıplaya gidip zıplaya zıplaya dönüyoruz arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Maalesef. Bir kere daha seslenmiş olalım, belki duyar, aynen.
Sesimizi duyan olur belki.
Duyarlı bir yönetici belki bu konuya el atar.
Bakalım.
Günde 10 defa bu yoldan gidip geldiğinizi düşünün. O zaman halimizi daha iyi anlayacaksınız.
Günde en az 10 ders yapıyoruz. Düşün yani 10 kere zıplaya zıplaya.
Evet. Zor.
Allah'tan böbreklerimiz sağlam, taş yok. Yoksa taşı düşüreceğiz yani.
Aynen öyle.
Bu onluk da siz ne yapıyoruz? Yavaşlayıp debriyajla beraber aksın tekerler, hemen vites 1. Evet. Sonra gene kalkışımızı, evet, gaza geçip kalkışımızı yapıyoruz.
Gaz.
Gene gazı bırakıyoruz ikinci kasiste. Geçerken tekrar gaz. Evet, hemen burada sinyalimizi veriyoruz. Atatürk heykelinden sağa dönüyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar sağa yakın dönüyoruz.
Aynen.
Çünkü gördüğünüz gibi geniş alan tersten dönen olabilir.
Evet. Evet, tersten.
O yüzden sağ çizgiyi takip edin. Sonra park eden araba da var. Arabanın yanına doğru düzeltip, evet, bir onluk kasis daha var burada. Geçince biraz bağırtabilirsin şimdi. Rampadan önce vitesimizi 2'ye alıp devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, aferin. Evet, burada da marketin önünde park eden arabalar var. Karşıdan gelen olabilir. Dikkat edersiniz. Evet. Rampa aşağı, hafif fren, sonra tekrar gaza geçiyoruz arkadaşlar. Sedef zaten çok güzel uyguluyor. Ben sadece size bilgi vermek için <laughs> söylüyorum.
Evet.
Bilginiz olsun. Evet, gene bilgi olarak bu virajı dönünce çok amaçlı spor salonu levhası var.
Evet.
Otobüs durağını geçince dur kalk yapacağız arkadaşlar. Hemen aferin, sağ sinyalimizi veriyoruz. Toprak yığınını geldiğimizde duruşumuzu yapıyoruz. Burada kırmızı çizgiler var ama çok belirgin olmuyor güneşten dolayı. Sonra evet, iki şey yapıyoruz. Vites 1, sol sinyal ve yolu kontrol edip çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet, gaz sesine aferin. Evet, rampa kalkışlarında gaz sesine odaklanıyoruz. Hatta normal kalkışlarda bile gaz sesini duymadan debriyajı bırakmayın arkadaşlar. Evet, kasis levhası var. Gazı bırakıp hafif fren. Bu 20'lik kasis. 30'a kadar yavaşlayıp bırakıyoruz freni. Tekrar gaz. Evet. Cami önünde 20'lik kasis var arkadaşlar, unutmayın. Evet, eğim aşağı hafif frene dokunabiliriz. Eğim aşağı debriyaja basarsak daha çok hızlanır. Sadece hafif fren yapabiliriz arkadaşlar.
Evet, burada şimdi Sedef sol sinyal verdi. Sebebini anlatalım. Arkadaşlar anlamakta güçlük çekiyor. Şimdi ana yol sağdan gidiyor zaten.
Evet, biz sola doğru biraz gideceğimiz için
O bizi sağa gösteriyor. Aynen, biz ana yoldan sola doğru çıkış yaptığımız için evet, tekrar kapatıp sağdan parkura doğru dönüşümüzü yapıyoruz arkadaşlar.
buraya geldiğinde de kapatabiliriz artık.
Orada kafalar biraz karışıyor. Sağ sinyal versek zaten ana yol sağdan gidiyor.
Hı hı.
Sağdan gidecek olsak sinyale gerek yok.
Arkadakinin kafasını karıştırırız sadece.
Aynen. Tabii arkadakinin de kafası karışıyor. Evet. Evet, şimdi hocalarımızı indiriyoruz. İndirirken de hemen sinyali kapatıp dörtlü geri vitese alacak. Onu da anlatalım inmeden.
Evet.
Sonra biz indikten sonra ayarlarını kontrol edip arka camda dubayı gördükten sonra paralel parka başlıyoruz. Evet, eğer çok arka teker sarıya az değiyorsa tam düzelinceye kadar geliyoruz. Sonra ön tekerde sarıya değiyor. Onayımızı alıp çıkışımızı yapıyoruz. Düzü bir tık daha fazla gelebilirdi. Yani sağ aynamız sağdaki dubayla boşluğu böyle bir parmak bırakırsak daha garanti oluyor. Ama şu anda yine de paralel park başarılı. Sonra çıkıp hocalarımızı alıyoruz. Evet, arka teker az değiyordu. Düzü biraz daha fazla gidecektik Sedefciğim. Olsun. Şimdi şu ileride bir daha yapalım. Bir de içeriden çekelim. Aynen.
Tamam. Burada mı? Yapalım, burada yapalım.
Aynen bu olur veya evet bu olabilir. Hı.
Eğer boşluk olursa
Hı hı.
sol köşedeki dubayla tamponumuz arasında freni bırakıp biraz kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Burada bilginiz olsun. Ama şu an sorun yok. Evet, düz giderek az önce yaptığımız ayarı şimdi pekiştireceğiz. Şu an boşluk aynayla bir tık daha değil mi?
Bir tık daha sanki. Evet. Bir parmak olacak gibi.
Hı, tamam.
Tamamdır.
Sonra tam sollu. Böylece arka teker sarıya tam girdi bu sefer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet.
Ayarımızı işte dubayla sağımızdaki ayna arasındaki boşluğu az tutarsak daha garanti.
Aynen öyle.
Evet, şimdi tamam deyip onay aldık. Sonra evet, dörtlümüzü kapatıp sol sinyal, vites 1 ve yine debriyajı bırakmadan yavaş hareket edip evet, sağımızdaki dubaya da bakarak dikkatli bir şekilde çıkıyoruz. Evet, hocaları alıyoruz.
Hocaları alıyoruz.
Sonra sinyalimizi verip çıkıyoruz arkadaşlar. İkinci kademede gaza geçip şimdi direğin orada gene hocaları indireceğiz. Bu sefer inmeyeyim artık, yoruldum. <laughs>
Zaten sıcak.
Aynen. Ama sınavda mecbur iniyoruz tabi. Evet. Önümüzde araç varsa onu bekliyoruz. Beklerken dörtlülerinizi açabilirsiniz. Evet, o gitti. Şimdi evet, dörtlümüzü kapatıp sol sinyalle önce düz gidip boşluk kayboldu muydu? Başlıyoruz tam sola kadar. Sonra öndeki dubaya gelmeden durup geriye manevramızı evet tam sağ geriyle tamponumuz sağ, arka tampon sağa gidiyor. Burnumuz sola gidiyor. Aynamız ortadaki dubanın hizasına geldi miydi?
Evet, tam sol vites 1 ve sol sinyalle dönüşümüzü böylece sağdaki dubayı ve soldaki dubayı şuradan gösterelim. Çarpmadan gayet güzel çıkışımızı yaptık. Sonra tamam Sedefciğim hadi gidelim dedim.
Hoca
Evet. Gaza geçip ikinci kademede gaz sesini duy. Evet, aferin, devir oynasın. Güzel. Şimdi güzel. Gazı güzel verdim bak. Heh. İşte kalkışlarda hep bu gazı böyle güzel vermeniz lazım. Sonra vitesimizi ikiye alıp evet, ani freni orada yapamamıştık. Dur kalk yaptık. Arkada araba vardı. O yüzden ani freni burada yapacağız. Hızlan şimdi 30'a doğru. Ben söyleyince öndeki araç gidiyor. Ben söyleyeceğim. Hızlan 30'a doğru. Dur.
sert.
Evet. Aynen böyle sınavda sert yapıyoruz.
Yani çok güzel oldu.
Sonra 25 metre geri.
Komşuya sinyal verelim.
Evet. Önde araç olursa birinci ani duruş levhasında da ani fren ve 25 metre geri yapabiliriz.
Hı hı.
Sonra dörtlümüzü açtık. Aynamızı düzelttik. Sağ sol aynalara bakarak gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Zaten boşluk artarsa hafif sağ yapıp boşluğu azalttıktan sonra düzeltiyoruz direksiyonumuzu. Tamam, yeterli. Sarı çizgi önümüze aldık mıydı ya da hoca tamam dediğinde evet, yine sol sinyalle kalkışımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, aferin, gazı güzel verdin. Şimdi L parka kendi yerimize gidiyoruz. Yani ikinci L park.
Burada mı?
İkinci L park kendi yerimiz.
Tamam.
Diğer kurslar birinci L parka gidiyor.
Yani burada duralım.
Evet, sağ çizgiyi gereken hizalayıp geliyoruz. Sonra duruyoruz araya girmeden, kırmızı çizgiyi geçmeden. Yine içerideki arabanın çıkmasını bekleyeceğiz. Beklerken gene dörtlerimizi açabiliriz.
Evet. Sonra dörtlümüzü kapatıp yine sol sinyalle ikinci kademeye sola kaçmadan sağ çizgiyi takip edeceğiz. Evet. Sonra ağaçta durup L park için ayarlarımızı, evet, başka ne yapıyoruz? Dörtlümüzü. Sonra arka camda,
Evet. Gövdesini gördüm.
evet, arkadaki dubanın ucunu görüyoruz. Yani dubaları aynı hizaya getirip ondan sonra önce sağ kaldırımı kurtarıyoruz mu diye bakıyoruz. Sonra soldaki dubalarla boşluk düzeldi miydi? Bir çeyrek bir tam toplayıp içeriye yine ikinci kademeyle, evet, ortadaki duba omzumuza geldi miydi?
Biraz daha gelelim. Ha.
Tamam.
Bu kadar.
Sonra onay aldık. Dörtlümüzü kapatıp vites bir sağ sinyal ve yine girdiğimiz gibi birazcık, yani aynamız dubayı geçmeden durup tekrar tam sağ aynamızda kaldırımın hizasına gelmiş oluyor. Böylece dubaya çarpmadan çok rahat bir şekilde, evet, kaldırımı da kurtardık. Şimdi evet, tamam Sedef'cim devam edelim dedim.
Hocalarımızı aldık.
Hemen sol sinyalle birinci kademede freni bırakıp gaz. Evet, ikinci kademede gaz sesini duyup debriyajı 3, 4, 5. kademeye kadar bırakıyoruz. Şimdi solumuzdan araç gelirse yavaş hareket ediyoruz. Bakıyoruz başka gelen yok. 20'ye kadar hızlanabilirsiniz dönerken. Yarım turla çok rahat. Evet, burnumuzu çevirip direksiyonumuzu düzelttikten sonra vitesimizi 2'ye alıp devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, aferin. Burada şeridimizde araçlar varsa gene sol sinyalimizi veriyoruz. Yavaş da 20 dikkatsiz. Hemen sağa doğru burnumuzu şeridimize doğru düzeltiyoruz. Burada da sağ sinyal verip hemen sağ şeritten devam edebilirsiniz arkadaşlar. Burada ikiye çıkıyor şerit. Hemen yönümüzü belli ediyoruz sağ sinyalle. Evet, sonra da dönüş sinyali tekrar. Sağ çizgiyi takip edip yaya geçidine girmeden bu şekilde duruyoruz. Sonra hemen evet. Burada kırmızı ışık yanıp sönüyor. Yani kontrollü çıkılabilir ama biz riske girmiyoruz.
Evet.
Çünkü ana yoldaki araçlar hızlı geliyor. O yüzden bekliyoruz arkadaşlar. Soldaki ışıkla beraber aynı anda hareket ediyoruz yeşil yandığında. Böylece daha güvenli. Evet, burayı da atlatırsak stop ettirmeden Sedef'ciğim.
Evet. Geçmiş oluyor.
Evet, artık ondan sonra çok bir yolumuz kalmıyor. Ya da çok büyük bir zorluk kalmıyor. Rahatlıkla okulun oraya kadar gideceğiz inşallah. Evet, sarıyı gördük mü hemen birinci kademe. Evet, ikinci kademede gaz. Evet, aferin. Sonra burnumuzu çevirip düzelttikten sonra vitesimizi ikiye alıp devam ediyoruz. Çok güzel, aferin. Taktik hep aynı aslında.
Evet.
Birinci kademede sarıyı gördük mü freni bırakıp gaz. Sonra ikinci kademede gaz sesini duyup sonra 3, 4, 5.